Şimdi arkadaşlar, Eclipse I D E'mizde projemizi oluşturacağız. I D E'mizi açtığımızda File, New, Java Project diyerek projemizi oluşturabiliriz. Ya da Window, Show View, Package Explorer'a tıklayıp Create New Java Project deriz ve proje ismimizi Orkun olarak belirtiriz. Use a Default Location, default lokasyonda yani e, belirlediğimiz alan kayn yani belirlediğimiz uzantıya dosyayı kaydetmesini sağlar. Ben bunu kaldırıyorum. Masa üstüne boş bir klasör oluşturmuştum. E, proje diye. O proje klasörünü seçiyorum. Dosyam, çalışma dosyalarım oraya kaydolacak. Ondan sonra e, next diyorum ve finish'e basıyorum. Bakın, Orkun diye buraya geldi Package Explorer. Bu sizde yoksa Windows Show View Package Explorer diyerek ulaşabilirsiniz. Şimdi Source'ın içerisine sağ tıklıyorum. New diyelim, class diyelim. Bu class'ın ismine main diyorum arkadaşlar. Main dedikten sonra şuradan public static void main args seçeneğini tıklıyorum. Bu bizim ana sınıfımız olacak ve program çalıştığında ilk çalışacak şey bu olacak arkadaşlar. Ee, finish'e tıklıyorum ve gördüğünüz gibi bir şeyler oluşturdu. Orkun paketinin, paket, paketinin içinde main sınıfı içerisinde bu şekilde bir metot oluşturdu. Main metodu. Bunların metot, sınıf, onlar ne? Onları zaten göreceğiz arkadaşlar. Sadece sizin bilmeniz gereken şey şu. Kodlarımız şu ikisi arasında, yani şurası arasında çalışıyor. Yazacağımız kodlar bu iki blok arasında çalışıyor. Bir tane mesela ee, ekrana bir şey yazdırmak istedim. System nokta out nokta println System out println dedim ve içerisine ne yazdıralım? Ee, tırnak işaretleri içerisinde Orkun ile merhaba dünya yazdıralım.
Evet. Şimdi bunu bu şekilde yaptıktan sonra bunu yukarıdan derlemek için şu yeşil tuşu var. Buna bastığınızda, OK'ye tıkladığınızda bakın şuraya Orkun ile merhaba dünya yazdı. Ama Ü'yü Türkçe karakter kullandığımız için tam güzel yazamadı. Bu şekilde yapıp tekrar çalıştırdığımda, OK'ye tıkladığımda Orkun ile merhaba dünya yazısı belirmiş oldu arkadaşlar.